Güzel arkadaşımız hatırına, arkadaşı eski günler hatırına Gacha Life çekeceğiz. Ama arkadaşlar ben bunu nasıl çekeceğim? Yani bu telefonda öyle kamera da yok. Yani ben bunları nasıl kaydedeceğim? Ama bunda da yok öyle bir şey. Bak şimdi mesela. Bak ben buna tıkladığımda sadece bu üç seçenek var. Var. Yani ekran kaydediciliği bakın tepe, tepe gösteriyor mu size şu anda bilmiyorum ama. Bilmiyorum ama arkadaşlar bakın tepede de yok öyle bir şey. Tepede de yok. Bu ne kalem? Kalem. Çevir hafızam oldu. Aynen arkadaşlar bak bu L G gibi değil yani. L G'de kolay kolay çekip yapabiliyorum her şeyi ama bunu yapamam arkadaşlar kolay kolay. Diğer telefonda da yok arkadaşlar. Yok. Kaan'da da yok. Baktım şimdi yok. Yok. Gacha Life'de oynamayalım zaman ya. Soru cevaplarla başlayayım o zaman. Yani hatırlamıyorum çünkü yani bir yıl olmuş herhalde, belki de iki yıl.